Duyurulur. KARABAĞ'da soykırım üzerine bina edilmiş Ermeni işgali sürdürülemez. Anadolu'dan Azerbaycan'a kanat vuran şahin bakışların, doğan gönüllerin, kartal pencelerin rüzgara haykırışıdır bu. Estiği, ulaştığı her bir toprak parçasında, su birikintisinde, ada kırıntısında seda verecek bu haykırış, Anadolu'nun Azerbaycan'daki işgale karşı baş kaldırışıdır. Şubat karanlığında şehit edilmiş yüzlerin, öksüz yetim kalmış binlerin, sürgün edilmiş, kaçkın olmuş milyonların yüreklerindeki kahredici sızısıdır. Ruhların derinliklerine vurulmuş dipçik darbeleriyle gönülleri hasır hasır vurulan Türk gençliğinin dünyaya adalet çağrısıdır. Mazlumlar için, Türk için, Hocalı için adalet demektir.
Hocalı'ya adalet, Karabağ özgürlük! Hocalı'ya adalet, Karabağ özgürlük! Hocalı'ya adalet, Karabağ özgürlük!
Hocalı'ya adalet! Türk gençliğinin karındaşlarıyla birliğinin remzidir bu haykırış. Türk gençliği olarak biz biliyoruz ve bütün dünyaya haykırıyoruz ki mağduriyetin, zulmün, katliamın bir atlası yapılsa Asya steplerinden Balkan ovalarına kadar dikilecek Türk mezar taşları basılacak bir yer bırakmayacaktır. Ocağımız bu acıların yüreklere saldığı ateşlerle yanıp tutuşmaktadır. Gönül ocağımızdaki en arlı ateş ise Karabağ'dır. Katliamla, sürgünle, esaretle, işgalle harlanan Anadolu Türk'ünün ziyalı üniversite gençliği olarak yirmi birinci asrın eşiğinde bütün dünyanın nazarları önünde mağdur edilmiş Karabağ için adalet çağrısı yapıyoruz. Bu konuda Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikte yürütecekleri siyasi ve diplomatik bir perspektifi gerekli görüyoruz. Kimliğini Türk karşıtı, siyasetini ise yalan ve propaganda üzerine kuran Ermeni lobisinin dünya kamuoyunda itibarsızlaştırılması ve Karabağ'daki statükonun sürdürülemezliğinin bütün siyasi ve diplomatik platformlarda ilan edilmesi gerekmektedir. Azerbaycan'ın Yukarı Karabağ bölgesindeki Hocalı köyünde yaşanan vahşetin bir soykırım olduğu gerçeğinin uluslararası camiada kabulü için yasal prosedür başlatılmalıdır. Öncelikle T B M M Hocalı'da yaşananları soykırım olarak kabul etmelidir. Her iki ülkenin yürüteceği diplomatik ve gerekirse askeri mücadele neticesinde Azerbaycan'ın işgal altındaki toprakları mutlaka özgürlüğüne kavuşmalıdır. Maltepe Türk Ocağı olarak kamuoyuna saygıyla duyurulur.